Merhaba arkadaşlar, kameraman kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz keseceğiz, biçeceğiz, sileceğiz. Evet. Arkadaşlar baktım ben. Mesela şu goleyi bugüne kadar bekledim. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda güzel bir etkinlik olur diye bekledim. Ama sadece 3 maça bir tane süper. Ya oynadım. Saatini yetiştiremedim. Sadece 2 saat vermişler. Uzatmamışlar da etkinliği. Ondan sonra sinirlendim tabii ki. Goleyi siliyorum. Evet, gördüğünüz gibi arama butonuna goley yazınca hepsi çıkıyor. Goley sil. Goley TR sil. Siliyoruz, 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 siliyoruz. Sil bakalım goleyi. Goley, goley. O silinmiyormuş. Sil. Helal. Sil. Helal. Sil. Helal. Niye silinmiyor bu? Ha, o silinmiyor. Peki. Silelim. En önemli şey. Evet, şimdi en önemlisi. En önemlisi bu. Bunu da siliyoruz. Sil. Gitti daha. Tamam. Gole, bunları silmesek de olur çünkü gole gitti daha. Şimdi bu hala siliniyor mu? Siliniyormuş. Şimdi geri dönüşü tekrar bakalım. Hepsi silinmiş mi? Silinmedi. Çünkü geri dönüş kutusundan silinmeyince de oluyor. Evet, geri dönüşüm kutusundan silinmeyince de o dosyanın boyutu hala bilgisayarınızda işleniyor. Evet de bilgisayarınız bazı bilgisayarlar bunu kaldıramıyor. Yani sildik zannediyorsunuz. O yüzden geri dönüşüme tıklıyoruz. Geri dönüşüm kutusunu boşalt. Tıklıyoruz. 12 öğe gerçekten silmek istiyor musunuz? Evet diyoruz. Silindi. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Arama tamamlandı. Gösterecek sonuç yok. Evet, arama sonuçlarına gireceksiniz. Oradan yapacaksınız. Mesela şöyle bir oyun var. Şu oyunu videosunu çekecektim, Holmes Online. Ama bilmiyorum ya. Sileyim onu da. O zaman onu da fazla sevmedim. Evet arkadaşlar, böylece öğrenmiş olduğunuz geri dönüşüm kutusuna bıraktığınız, silmediğiniz dosyalar bilgisayarınız hala gerçek boyutu olarak görülüyor. O yüzden geri dönüş kutusunu sildiğiniz dosya üzerine hemen boşaltın.
Yani umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.